Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. İlk attığımız şarkı videosunu beğenip izlediğiniz için ikinci şarkı videomuzu Türkiye-Suriye sınırında çekme kararı aldık. Şu an Türkiye-Suriye sınırındayız. Evet, ilk şarkımız Oğuzhan Koç'tan.
İnanmam kim bile bile yoksa hayatım hatalarını. Ben saydım göz göre göre gittin o kör kuyuları. Sana anlattım bir bilene sor, gözyaşı diner mi bir gün, akar bir gün dinmez mi? Harcadığın bir ömür sana yetmez mi?
Evet arkadaşlar, ikinci şarkımız Bilal Sonses.
Bilmem kime bakar gözlerin, bilmem kimi sarar ellerin, bilmem kimi söyler dillerin. Sende kaldı yüreğim, ay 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 ay, sende soldu yüreğim.
Üçüncü şarkımız <clears throat> Cansever.
Kime bu kadar inat, kime bu kadar öfke? Yabancım olduk şimdi seninle. Ben mi yanlış yaptım seni delice severken? Dualarımda bir Allah bir sen varsın.
Evet arkadaşlar, Mehmet'e teşekkür ediyoruz. Hatta kapanışı Soner Sarıkabadayı.
Kim bakar ardından, sen mi ben mi, adın ne senin? Gül mü diken mi, yana yana ben yandım.
Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip abone olursanız bu videonun serisi gelecektir. Çeşitli yerlerde çekmeye devam edeceğiz. Birlikte çalışıp birlikte başaracağız.